Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PES videosuyla karşınızdayım. Standart maçtayız. 1057 derecelik bir rakip. Hemen kendi kadromuza böyle bir bakalım. Kimi alabiliriz? Bizim kadromuz böyle. Hemen rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Rakibimizin kadrosu da gayet iyi. Başlayalım. Rakip bekleniyor ve başladı. Maç başladı. Rakibime başarılar diliyorum. Ronaldo, Messi, Messi, Lewandowski'nin önünde kaldı. Lewandowski bir şut out. Navas, Casemiro, tekrar Navas, Varane, Casemiro, Bruno Fernandes, Asensio, Kulusevski, Fernandes, Dybala, Rashford, Cafu girdi araya. Cafu. Cafu'dan uzun bir top Ronaldo'ya doğru. Varane girdi araya. Alexandro, Rashford, Dybala, Alexandro, Casemiro, Iniesta. Iniesta girdi araya. Ronaldo, Scholes, Ronaldo. Oraya vermek istememiştim ama. Neyse, Casemiro'dan Rashford'a uzun bir top. Cafu girdi araya. Kulusevski, Dybala, Carlos, Asensio, Kulusevski. Faul. Aynen faul.
Oblak. Oblak'tan uzun bir vuruş. Lewandowski'ye doğru. Lewandowski. Iniesta Ronaldo'yu gördü. Ronaldo'ya gelmedi. Scholes. Messi. Rashford. Cafu. Ve faul. Evet. Kim Beckenbauer kullanacak. Beckenbauer. Cafu. Tekrardan Beckenbauer. Bir orta. Bir orta, sonuç gelmedi. Rashford. Rashford'dan Dybala'ya. Puyol girdi araya. Maldini. Scholes. Beckenbauer. Cafu. Cafu. Taç olması lazım. Aynen taç. Cafu. Bir orta. Of. Çok güzel kurtardı kaleci. Tekrar Carlos. Tekrardan bir orta. Sonuç gelmedi. Alexandro. Bruno Fernandes. Rashford. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo, Messi. Tekrar Ronaldo. Beckenbauer'ı gördü. Beckenbauer bir orta. Bir orta gelmedi. Dönüş. Iniesta. Bir plase düşüncesi. Navas. Navas'tan Rashford. Ve ilk yarı sonucu 0-0. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekliyor. Dybala, Sule, Casemiro, Bruno Fernandes, Rashford. Rashford çok güzel geçti Rashford. Rashford hala gidiyor. Beckenbauer, Messi, Iniesta, Ronaldo, Lewandowski, Carlos. Bir uzun top geçmedi. Asensio, Bruno Fernandes, Rashford, Dybala, Kulusevski, bir vuruş kornel.
Messi ortaya çekelim. Bruno Fernandes bir orta geçmedi. Alexandro. Puyol. Puyol'dan Lewandowski'ye gelmedi. Ah, yanlış yaptım. Hakimi. Hakimi, Beckenbauer. Uzaklaştıralım. Ronaldo. Lewandowski geçmedi. Hakimi. Hakimi'den Asensio. Asensio. Ronaldo. Ya ona vermemiştim ben aslında ya. Vallahi ona vermemiştim. Alexandro. Rashford. Dybala. Kulusevski. Taç. Oyuncu değişikliği yapalım. Bu oyuncularımız yaramadı. Van Basten'i buraya alalım. Maradona'yı buraya alalım. Sonra kimi alabiliriz? Böyle iyi. Devam edelim. Başlayalım böyle. Ronaldinho. <clears throat> Ronaldinho. Carlos. Uzun top. Casemiro. Bruno Fernandes. Rashford. Maradona. Rashford. Kornel. O pas oradan geçseydi goldü yani. Öyle söyleyeyim. Neyse. Scholes. Aynen faul. Uzun kullanalım. Van Basten. Iniesta. Carlos. Van Basten. Ronaldo bomboş. Ronaldo. Çok güzel geldi. Casemiro. Casemiro'dan Dybala. Dybala'dan Ronaldinho. Alexandro.
Cafu. Cafu hala Cafu'da top. Ronaldo. Ronaldinho. Ronaldinho. Maradona girdi araya. Maradona. Bir top Ronaldo'nun önüne. Çok güzel. Ronaldo. Bir pas ve Van Basten. Van Basten. Dybala. Sule. Bruno Fernandes. Puyol. Maradona. Scholes. Touch. Scholes. Maradona. Ronaldo. Ronaldo. Van Basten. Ronaldo. Maradona oradan güzel bir şut gelir mi? Maradona! Maradona! Efsane bir gol. Mükemmel bir vuruş. Vallahi mükemmel attı. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.